Merhabalar, ben Burak Uray. Bitirme projemi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bitirme projem Android cihazlar üzerinde G B T kaydı sorgulama sistemiydi. Ee, neden böyle bir proje yaptık ve projedeki amacımız nedir? Ondan bahsedeyim. Projemizi güvenlik güçleri için son derece önemli olan genel bilgi toplama yani G B T kaydından esinlenerek oluşturduk. Bu tür işlemlerde bilgilerin manuel olarak girilmesi ve insanın hata yapabilme faktörünü de göz önünde bulundurursak sağlıklı veri eldesi e, zorlaşıyor. Projemiz sayesinde bu işlemler hem daha hızlı hem de hata yapma oranı daha düşük olacaktır. E, bu arada bilmeyenler için G B T sistemini kısaca açıklamaya çalışayım. Daha çok e, emniyet güçleri kullanıyor bu sistemi. Vatandaşların işlemiş oldukları bir suç varsa bu suçların kayıtlarının bulunduğu sistemi e, gösteriyor. Yani bu şekilde ifade ediyor. G B T kontrolü yapıldığı zaman kişinin kayıtlı bir suçu varsa o görülebiliyor. Mesela kişi asker kaçağı ise bu sistem üzerinden görülebilir. Ee, yine kişi kişinin her türlü e, sabıka kaydı gibi kontroller de bu sistem sayesinde bulunabilir. Tabi bunlar için tüm vatandaşlarımızın bilgilerinin tutulduğu bir database var. Ee, benim de uygulamayı test etmek için tuttuğum database var. İçinde verilerle çalışıldığını size göstermeye çalışacağım. Ee, yalnız ilk önce internette çeşitli nüfus cüzdanları buldum. Çeşitli nüfus cüzdanı örnekleri falan buldum. Sağ olsun arkadaşlar nüfus cüzdanlarından da yararlandım. Ee, yine internetten bulduğum şu şekilde şablonlarla e, Photoshop'la içlerini kendim doldurdum. E, tabii test için doldurdum bunları. E, nüfus cüzdanı üzerinde çalışmanın ne gibi sıkıntısı var ondan biraz bahsedeyim. Mesela kendi nüfus cüzdanı fotoğrafım üzerinde de gördüğünüz gibi bu şekilde yeşil e, bir şeyler var. Ne olduğu belli değil ama e, mesela yine şuralarda Türkiye Cumhuriyeti şeklinde yazılan şeritler var. Ay yıldızın etrafında var yine aynı şekilde. Yine ay yıldızın etrafında e, bu oklar var. E, bunlar e, imeci proses ederken kendilerini e, harf ya da sayıya benzetmeye çalışıyor. Yani bu şekilde bir zorluklarla karşılaştık ve e, okumadan önce resmi bir şekilde e, buradaki yazılar olsun, şekiller olsun bir şekilde elimine etmeye çalıştım. E, uygulamayı çalıştırarak size göstereyim. E, arayüzüm bu şekilde, biraz ondan bahsedeyim. E, kimlik tara butonu Android cihazının kamerasını aktif ediyor. E, bilgilerini almak istediğimiz kimlik resminin fotoğrafını çekmemizi sağlıyor. Yapılan image proses işlemi bu resim üzerinden oluyor. Yüklü kimlik resmi taraması ise yüklü olan kimlik resmini alarak image prosesi bu resim üzerinden gerçekleştirmeyi sağlıyor. Desktop'ta size yüklü kimlik taraması e, üzerinden örnekler göstereceğim. E, tabi burada instance'ım ne onu da göstereyim size. T nokta jpeg E, benim yüklü kimlik resmi taramasında kullandığım kimlik resmi. Mesela burada da gördüğünüz gibi çamurlar var. E, yine kırmızı bir şey var burada. Mesela bunu okumaya çalıştık. Yüklü kimlik resmi taraması yapmaya çalışıyorum şu an. E, bilgileri getirdi. Kişiyle ilgili sabıka kaydı var yok şeklinde database'imde tuttum. Tabi bu değişik şekillerde de tutabilir. Yani gördüğünüz gibi bilgiler de eşleşiyor. Tabi bu bilgiler yanlış bilgiler. Yani e, bu resmi nasıl tuttum? Biraz da e, onu göstereyim. Demin elimine ettim falan dedim. Onları göstereyim. Tabi bu iki e, şekilde de yapılan kimlik resmi taraması hem kameradan hem de yüklü olanlardan e, olan resimler. E, birinci ve ikinci JPEG diye tutuyorum ben bunları işlemeden önce. Simple Android O C R dosyam var File Manager'ın altında. Parent Folder, Simple Android O C R. Bunun altında gördüğünüz gibi birinci P N G ve ikinci P N G şeklinde tutuyorum bunları. Ee, birinci P N G'de dediğim gibi elimine etmek için ilk önce grayscale'e çeviriyorum bu resmi. Ee, ikinci P N G'de de bunun çeşitli threshold'larla e, gördüğünüz gibi buradaki şeritleri falan elimine ettim. Burada yeşil ne olduğu belli olmayan bir şey vardı. Mesela o gitti. Yine buradaki ay yıldızın etrafındaki oklar falan gitti. Bu şekilde e, bilgileri daha güzel, instance'ları e, daha iyi okumamı sağladı. Desktop üzerinde e, göstereceğim uygulama bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.